Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün ben daha önce çikolata videosu yapmıştım. Onun part X'ini yapıyorum. Daha bir sürü var. Göstermeyeyim, sürpriz olsun. Öncelikle benim en sevdiğim karakteri göstereyim, böyle ninja gibi. Evet, gösterdim. Şimdi bu bir sürü şeylerimizle devam edeceğiz. Bir tanesi böyle Ozmo. Herkesin çocukluğu Ozmo. Hep reklamlarda çıkıyordu. Şimdi koyacağım, sizin görebileceği bir yere mi koysam? Heh. Önce yok, bunu buraya atayım. En çok pembeyi mi sevdiniz, maviyi mi, yeşili mi, turuncuyu mu, sarıyı mı? Bunlardan bir tane rengi seviyorsanız hemen like tuşuna basın ve yorumlara yazın hangi rengi sevdiğinizi. Allah. Ben olsaydım yani pembeyi seçerdim. O yüzden dedim. Tadı azıcık farklı. Diğer ürünümüze geçelim. Bu. Ters mi tutuyorum? Ters tutuyormuşum. Öyle. He. Çikolatalı, ha doğru. Çikolatalı gofret yazıyor. Şimdi bunun tadına bakanlar bunu çok sevmiştir. Bütün bakkallarda satılan bir gofret. Ben bunları hep çikolata diyorum. Diğer ürünümüze geçiyoruz.
Biliyorsunuz ben bunu yedim. Bak bu var. Bunu böyle yaparım. Abrakadabra. Küçük oldu. Bundan bir sürü aldım. Hepsini denememize gerek yok. Bir tane bize yeter. Bir de küçüğü. Burada da gofret yazıyor. Ama bu küçücük bir gofret olur mu? Küçük sakızları benziyor. Bu da onun gibi aynısı ama bunun içinde çok çikolata varmış. Diğer ürünümüz bu. Diş macunu. Ozmo diş macunu. Ozmo'yu da sevenler de abone olsun. Ben diş macunuma koysam ne olur? O da mı çikolata olur? Eğer 2000 like gelmezse bunu alırım, saçıma şampuan gibi sürürüm. Öyle diyorum. Tadı hem suyla hem de diş macunuyla karışmış bir şey ya. Ama kötü. Sıradaki bu. Böyle bir çikolata. Bu çikolatayı bazılarınız ya da hiçbiriniz görmemişsinizdir. Ama bundan bir sürü renk var. Allah, şaka yaptım. Renklerini aldım. Size göstereceğim.
Kırmızı, pembe, yeşil. Bir tane daha pembe almışım. Allah! Allah! Bu mavi, bu da yeşil. Bunu kendime soruyorum. Ben olsaydım pembeyi seçerim. Yok, pembe değil. Yeşil seçerim. Yeşil çok renkli duruyor çünkü. Elimde eridi. Bu kadar kısa bir video olmaz olmaz dersiniz ama oldu. Like atmayanlara çok kızgınım. Yani like atacaksınız. Neyse, hepinize görüşürüz. Bye.